Herkese yeni bir günden merhabalar. Böyle sıfır makyajlı tişört ve kotla sabah erkenden evden çıktım. Teyzeme kahvaltıya geldim. Annem buradaydı. Fatih abim de burada. Ayağını kırmıştı Fatih abim. Dinlenmek için böyle biraz teyzemle vakit geçirmek istedi. Hem ben de onu görmek istemiştim. İstanbul'daydı çünkü uzun süredir görüşemiyorduk. Sabah güzel bir kahvaltı yaptık. Ben de şimdi size açmak istedim. Teyzem meşhur patlıcan böreğini yapıyor. Mis gibi el açması. Şimdi hemen onu da biraz göstermek istiyorum size. O zaman yeni vlogumuz da başlasın. Teyzem şimdi bezeleri hazırlamış. Alt üst olarak oluyor değil mi teyzeciğim bu?
Evet. 10 tane altına, 10 tane üstüne.
Bunları böyle teyzem açıyor. Bir de böyle mis gibi patlıcanlı da bir iç harç hazırlıyor. Onun içinde neler oluyor teyze? İç harcın.
Patlıcan, biber, soğan, domates, yağ.
Mis gibi.
Baharat istediğin kadar atabiliyorsun.
Ya yazın çok güzel oluyor. Özellikle biz teyzemin böreğine bayılıyoruz. Çok severiz. Böyle 10 tane altına 10 tane üstüne. Şimdi bunları küçük küçük açıyor teyze.
Hı hı.
Ben de hani hiç yapmadım daha önce ama
Evet, yağlayacağım onları şimdi.
evet, izlediğim için biliyorum biraz az çok. Sonra da teyzem bunları yağlıyor.
Evet. Hepsini bir açacağım sonra.
Şöyle maşallah teyzemin eli alışık olduğu için hemen hızlıca yapıyor, pratik. Hamur işini zaten teyzem çok güzel yapar. Bir tek hamur işi değil, ben önceki videolarımda da söylemiştim size. Eli çok lezzetli olduğu için yani hani yumurta bile kırsa bana çok lezzetli geliyor. Ama bugün de şansıma börek var. Börek, sarma. Baklavayı bile bayramda teyzem kendisi yapıyor açarak, el açması. Oh şöyle şimdi mis gibi açmaya devam.
Yapayım. Yine tepsiye koyunca da çekeriz.
Evet, tepsiye alırken de keserken de tekrar çekeceğiz. Annem de geldi desteğe. Şimdi bezeler yağlanıyor değil mi?
Evet.
Tepsiye alınacak sonra da. Aa, teyzemin yeni aldığı çaydanlığı da göstereyim ben takipçilere. Ben böyle kendine ufak hemen tek kişilik Karaca'dan hemen bir çaydanlık almış. Ben önermiştim. Karaca'nın ürünleri çok güzel oluyor zaten. Ben de şöyle bir tane oje getirmiştim Flormar. Onu süreceğim burada börek olana kadar. Artık bu kireç beyazının zamanı geldi. Yaz aylarında çok seviyorum. Şimdi kesmeye başlıyoruz. İç harcını koydu teyzem, açtı da. Mis gibi oldu. Ben en çok köşelerini seviyorum. O yüzden kenarları bana daha güzel geliyor. Kıtır kıtır oluyor. Kare kare keseceksin değil mi teyzeciğim?
Evet.
Üstüne yumurta falan hiçbir şey sürmüyoruz.
Hayır hayır, sade yağ.
Sadece yağ.
İçti mi hepsi?
Heh. Şimdi böyle bu tarafa doğru. Maşallah 5 dakikada yaptı teyzem. Şimdi böyle artık biz bunu tamamen dilimleyip fırına gönderiyoruz. Çıktıktan sonra da kızardıktan sonra da size göstereceğim. Kat kat oluyor böyle tel tel. Mis gibi bir börek oluyor. Detaylı merak edenler olursa da yorumlara yazabilirler. Yorumlardan da ben teyzemden birebir tarif alıp ölçülerini, hamurun ölçülerini size yazarım zaten.
Şimdi şöyle.
Şimdi fırınımıza gönderiyoruz artık. Hadi bakalım. İki tepsi yapacakmış bu arada. Ben bilmiyordum. Şimdi birini gönderdi. Diğerini de gönderecek. Hemen aynı işlemler buna da yapılacak şimdi. Hamuru hazırdı zaten. Ben de bu arada ojenin ikinci katını sürmeye geçiyorum. Bizim son halde böyle. Ben köşelerden istediğim için teyzem köşelerden koydu. Bakın şöyle oh mis gibi kat kat. Yanında da yoğurt. Bize afiyet olsun.
Evet, ikinci günden merhaba tekrardan arkadaşlar. Ezgi Dönmez Tercan için şort mevsimi açılmıştır. Yaz gerçekten geldi demek ki. Çünkü ben çok donuk bir insanım. Eğer bana bile sıcak geliyorsa artık tamam, o yaz gelmiştir. Arkadaşlar dün teyzemdeydik. Beraber çok güzel bir börek yaptık, yedik. Mis, kuzenim falan da oradaydı. Güzel vakit geçirdik hep beraber benim altın kızlarla. Neyse bugün evdeyim artık. Çünkü benim evim aldı başını baya baya gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Çok fazla çamaşırım var. Makine makine çamaşır var. Beyazları attım. Bir de ön yıkamalı programda attığım için uzun sürüyor. Güneşte kaçırmak istemiyordum aslında. Neyse onlar bitecek şimdi. Yatak odasını gösteririm. Oranın çarşaflarını falan attım, yıkadım. Alizi yıkamıştı. Onu koydum üzerine işte. Yastıklarını, lezlerini falan da geçirdim temiz. Şimdi böyle yeni bir lastikli çarşafla pike takımı açarız oraya. Mutfakta yıkanmış bulaşıklarım var. Tezgahın üstünde gene biriken şeyler var. Çok fazla yok ama şurada lavabonun içine almıştım. Onlara domestos falan koydum kokmasın diye. Akşamdan Bahar vardı çünkü dün akşam onu seyrettim yani. Bir de bazı akşamlar bu çektiğim videoları editliyorum derken çok fazla vaktim olmuyor. Benim zaten evimin dört dörtlük olması için benim 7 günü haftanın evde olmam lazım. Hatta bir de üstüne annemin de bende olması <laughs> lazım, yardım etmesi lazım. Kıyamam, kadın benim günümden bir hafta önce geldi. Bana her şeye yardım etti. Şimdi bu hafta onun günü var ama ben daha hiç gidemedim. Bakalım ben de şu işlerimi biraz yoluna koyayım, ona yardım edeceğim. Neyse ikinci günümüzde böyle başlasın bakalım. Şu makineyi falan boşaltayım biraz. Akşamına ne pişireceğime karar vereyim. Bu çıkanları asarım. Artık çarşafları akşama doğru takarım. Biraz kendime mola veririm, bir kahve yaparız. Biraz artık ne varsa gündüz kuşağında onlara bakarız. Ya bakmadan da olmuyor. Eleştiriyoruz işte, aa çok saçma falan filan diye. Benim çok böyle hoşuma gidiyor. İzliyorum, eğleniyorum biraz. Kafam dağılıyor. Şimdi bunları hızlıca boşaltıyorum. Bu kirlileri atıyorum. Burayı böyle bir elden geçirelim. Hatta akşama vaktimiz kalırsa da şu alttaki kilere artık bir çeki düzen verelim, olur mu? Ben başlayayım, bunları boşaltayım.
Şşt, kim gelmiş? Biraz kıyma çıkardım buzluktan akşam için. Ya böyle bulgur pilavı istiyor canım, bol domatesli, yanında işte böyle cacık olur, köfte falan. Gene soslu bir köfte yaparız. Ya da lazanyaya döner bu, bakacağım. Şimdi kendime de şöyle güzel bir keyif tepsisi hazırladım. Ben artık böyle bunu alıp odaya doğru gitmek istiyorum. Şöyle TV'mi de açacağım artık biraz. Gereken enerji toplanıldı ve tekrar mutfakta buluşuldu. Ben akşam yemeği menüsünü belirledim. Mis gibi domates ve sebzeli bir bulgur pilavı. Daha sonra köfte yapacağız. Bir de eğer vakit kalırsa acuka, yanına da karpuz ve ayran mis gibi olacak. Şimdi hadi başlayalım. İlk önce şöyle bu pilavın bir sebzelerini falan ayarlayayım ben, dursun. Çünkü kimyonum bitmiş. Köfte için kimyona ihtiyacım var. Acuka için de gene kimyona ihtiyacım var. Böyle pilavın sebzeleri geldiğinde hemen Mahir tık tık yapalım. Mahir de kurstan çıkıyor birazdan, gelir. Bugün biraz erken yiyelim. Acıktım çünkü ben de. Önce soğan ve biber pişsin aynı anda. Onları doğrayalım. Sevdiğim ürünlerden biri, görüyorsunuz elimin altında çok sık kullanıyorum. Şöyle biraz küçültelim. Hepsi hem aynı boyda pişmiş olacak. Şöyle yavaş yavaş çekeceğiz ilk etapta.
Mahir geldi. Gelirken de markete uğramış. Siparişlerim vardı. Onları almış. Bulgurum yoktu. Kalın bulgur. Ondan almış. Türk kahvesi almış. İşte böyle ekmek, süt dilimi falan bir şeyler almış kahvenin yanına da. Şu kimyon benim için şimdi önemli. Bir de bulgur. Hemen bunları yerleştireceğim. Baharatlıklarımı yıkadığımdan beri de böyle yeni baharat aldıkça döküyorum içerisine. Şu çekmecem de çok karışık. Orayı da düzeltmemiz lazım. Hatta dün Mahir bile dedi hiç burası bu kadar dağılmazdı diye. Orayı da toplayacağım. Neyse şimdi ilk önce pilavı halledelim. Sonra domatesini vereceğiz. Da bulgurunu. Ben birazcık tavuk suyu da ekleyeceğim içine. Domatesi ve bulgur vereceğiz. 2 bardak bulgurdan, ben bir bardak bulgurdan yapacağım. Köfte de olacak yanında. Ama öncesinde şöyle domatesleri koyuyorum içine. Biraz da domates rendesi. Renk versin. Şu kadar da tatlı salça. Çok az. Şimdi bunlar da böyle bir kavrulsun. Kettle'daki suyum kaynasın. Bulgurunu koyacağım. Sonra da suyunu koyacağım. Tuzunu ve baharatlarını. Ben tuzunu önce atacağım. Baharatlarını da en son atacağım. Davlumbazı açalım. Köfte için de yarım kilograma yakın kıyma vardı burada. Bir tatlı kaşığı galeta unu koydum. Hemen tuzunu ve baharatlarını koyacağım. Ben bir tane de yumurta ekleyeceğim. Şöyle koydum. Bir de soğan koyacağım. Kimyon, karabiber. Ben şimdi soğanını da rendeleyeceğim.
Tavaya biraz tereyağı koydum. Böyle kızartmak istedim köfteleri. Şimdi şöyle hazırladığım köfteleri, biraz büyük oldu porsiyonları, tavaya yerleştiriyorum. Ben de şuraya sığar. Tabii ben ne kadar değişik köfte yaparsam yapayım, bir Akhisarlı köfte beğendirmek. Şöyle içleri iyice pişsin. Olur. Pişenleri de şuraya alırız. Pilavın da suyunu çekmek üzere. O da mis gibi oldu. Evet, bu akşamki menümüz de böyle oldu. Kafamda hızlıca gelişti. Bulgur pilavımızı yaptık, mis gibi, biraz sulu bıraktım, ben öyle seviyorum. Köftelerimizi çok az yağda kızarttım ızgara gibi. Şimdi artık karpuzumuzu kestik. Yanına bir de ayranımızı da koyacağız. Mis gibi bize afiyet olsun bu akşamlar. Şimdi biliyorsunuz ben yemek yerken her zaman bir şeyler açar izlerim aşkım. Kızılcık Şerbeti'ni de geçtiğimiz bölümünü izlememiştim TV'den bilerek reklam giriyor diye. Şimdi onu açacağım, izleyeceğim. Her zaman böyle pırıl pırıl derli toplu olmuyoruz ya. Bugün de böyle şurayı kafaya takmıştım. Burada böyle saklama kaplarına koyduğum ürünlerim vardı. Onları çıkardım. Her gün bir çekmece yaparız demiştik birkaç vlog önce. Bugün de burayı yapmaya karar verdim. Vaktim kalırsa da şurada pişiriciler, tepsiler falan iyice karışmış artık görüyorsunuz. Ve bu dolap benim için çok hayat kurtarıcı bir dolap. Çünkü böyle ileriye doğru da dönüyor. Orayı da yapmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle şu düzenleyiciler bir yıkanılacak. Daha sonra işte zeytinyağımı, çiçek yağımı falan dolduracağım. Burada da işte benim un, şeker koymuş olduğum kaplar var. Biraz bakliyatlar var. Bunların bir kısmını benim dolaba çekmem gerekiyor. Çünkü Manisa'da gerçekten dışarıda kaldığında sıcakta, kilerde kurtlanabiliyor, böceklenebiliyor. Geçen sene hatta böyle bir 5 kiloluk şekerimiz ziyan olmuştu. O yüzden ben havalar daha da ısınmadan bu sene tedbirimi almak istiyorum. Bu yarım kalanların hepsinde güzel kavanozlarım var vakumlu. Onlara çekeceğim. Sizi de açmak istedim şöyle. Şimdi yavaş yavaş önce altları sileceğim, dolapların altlarını. Sonra bunlara bir düzen vereceğim. Birlikte tekrar yerleştireceğiz.
Bugün de hava nasıl sıcaktı anlatamam. Bir yandan Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünü izliyorum. Bir yandan da işte buraları hallediyorum. Yavaş yavaş sizi de açacağım. Bugün artık bu vlogu böyle kapatırım. En azından kafamda buraya da bir tik atmış olayım. Daha sonra elbise dolabımı halletmem lazım gene bir gün. Bayağı birkaç yer var yani evde aklımda olan. Siz de çekmemi istiyorsunuz. Birlikte yavaş yavaş hepsini yoluna koyacağız. Hem size de bir motivasyon olur diye düşünüyorum. Bir de soğuk kahve yaparım şimdi kendime. Şöyle bir tane de atıştırmalık bir şeyler, tatlılık bir şeyler açmıştım. Diziyle birlikte güzel gidiyor. Neyse ben daha fazla lafı uzatmadan bir an önce işe koyulmak istiyorum.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Daha yedek düzenleyicilerim de vardı. Bunlar yetmezse bakalım bu sefer yapacağım düzene.
I've changed for the better this time.
Onları da kullanacağız.
I thought I would never be fine.
Birazcık yıkayalım.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Evet, şöyle yaptım. Burada sadece ambalajlılar kaldı. Diğerlerini de buzdolabına aldım. Şekerim, unum. Şurada makarnalarımı koydum. İşte burada çok sık kullanmadığım baharatlar falan var. Bal var. Tahin. Daha sonra bu tarafta da böyle işte ağzı mandallı yarım dolaba koymayacağım bakliyatlar var. Şurası için eleştiri yapmayın lütfen. Çeşme altımız ABS plastik, kesinlikle koku, su herhangi bir şekilde geçirmiyor. O şekilde tasarlandı. Bu dolabın da verimli kullanılabilmesi için. Yoksa alırdım erzaklarımı şu dolaba koyardım. Bunun bana hiçbir zararı yok. Burada olması benim için daha rahat oluyor. Bu şekilde düzenledim. Diğerlerini de buzdolabına kaldırdım. Şimdi bir kahve içeceğim. Eğer enerjim kalırsa buraya da geçeceğim.
Bence bütün alkışlar sana gelmeli. Hadi bakalım bitirelim bu
Ne oluyor size? Hepiniz birden görkemci kesildiniz. Ya görkemci kesildiğimiz falan yok sana. Dayanamıyorum artık ben. Vallahi da billahi da.
Aktardan sarımsak tozu ve biberiye almıştım. Bunu da bana Nazlı tavsiye etti. Mahir'in kız kardeşi. Bunu da kaynatacağım 15-20 dakika. Daha sonra bir 10 dakikada öyle demlenecek. Fıs fıslı bir şişenin içerisine alacağım. Duştan sonra falan tarama yaparken solüsyon olarak kullanacağım. Saçları gürleştirdiğini ve hacim verdiğini söylediler. Saadet annem de denemiş. Onda da bayağı bir fark etmiş. Ben de o yüzden bugün aldım aktardan. Denemek istedim annemle birlikte. Sarımsak tozu bunun içerisinde daha iyi olacak.